Ramazan ayının gelmesiyle birlikte kronik rahatsızlıkları olanlar oruç tutup tutamayacakları konusunda şüpheye düşerken, iç hastalıkları, endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanı doçent doktor Mehmet Güven, diyabet hastalarının hekim kontrolünde oruç tutması gerektiğine dikkat çekti. Doktor Güven, şekeri düzenli olan, kan şekerini düşürmeyen ilaçları kullanan hastalara oruç tutabilmesi yönünde müsaade edildiğini söyledi.
Hastalarımız şeker hastası, kalp hastası, tansiyon hastası oruç tutmadan önce muhakkak bir sağlık kurumu hekimine başvurması gerekir. Hani kendi hastalığı uygun mudur değil midir? Çünkü şeker hastalarının kontrolsüz bir şekeri olabilir. Tansiyon hastalarının yüksek tansiyonu, kontrolsüz bir tansiyonu olabilir. Bunların tutması zararlı olabilir. Biz şeker hastalarında şekeri düzenli olan, kan şekerini düşürmeyen ilaç kullanan hastalarımıza Ramazan ayında oruç tutmasına müsaade ediyoruz. Onun haricinde şekeri düşmeye meyilli olan veya düştüğünde ciddi sıkıntılar geçirebilecek yaşlı hastalar, düşünce kendisine zarar verebilecek hastalarımıza Ramazan ayında oruç tutmasını çok tavsiye etmiyoruz.
İftar saatinde bir anda yemeğe yüklenilmemesi gerektiği yönünde uyarıda bulunan Güven, hastaların muhakkak sahur yapmasını ifade etti.
Ee, Ramazan ayında iftar saatinde açtıktan sonra e, iftarda bir anda yemeğe saldırmamak gerekir. Çünkü yoğun bir şekilde yemek yediğimiz zaman kan şekerimiz çok hızlı bir şekilde yükselir. Sonrasında uyku hali çöker. Sonrasında reflü, mide şikayetlerine neden olabilir. Ayrıca şeker hastalarımızın yemek iftardan sonra kan şekerleri yüksek seviyelere ulaşabilir. Bu da e, şeker komasına varabilecek ciddi şeker rahatsızlıklarına neden olabilir. Bu nedenle iftarda azar azar beslenme, bir seferde değil de belli bir zamana yayarak iftarını açmalarını öneriyoruz. Sonrasında hastalarımız sebze meyve tüketimine önem vermesi gerekir. Özellikle acı, baharatlı gibi mide problemine neden olan yiyeceklerden uzak durması lazım. Şeker hastalarımızın eğer ki şekerleri kontrollü ve hekim tarafından Ramazan ayında oruç tutulmasına müsaade edilmişse karbonhidrattan fakir, lifli beslenmelere dikkat etmesi lazım. Bir de unutmamamız gereken bir şey de sahur vakti. Çünkü e, açlık uzun bir süre. Bu sürede e, sahuru yapmasak kan şekerimiz daha hızlı düşebilir, e, dayanıklılığımız daha da tansiyonumuz düşebilir. Gün boyu rahatsızlık geçirebiliriz. O nedenle muhakkak sahurda da bir şeyler yememiz lazım. En az iki litreye yakın bir sıvı tüketimimiz lazım. Hem böbrek fonksiyonları için hem de vücudun metabolizması için bunlara dikkat etmemiz gerekir.